Allahu Zülcelal Sure-i Nur'da görmediniz mi ki semavatta ve arzda olanlar ve dahi sıra sıra uçan kuşlar gerçekten Allah'ı tesbih etmektedir. Her biri kendi duasını ve tesbihini bilir. Allah da onların işlediklerini bilir diye buyurmaktadır. Her şey kendi lisanınca zikreder. Üstüne bastığımız toprak, soluduğumuz hava, ağaçlar, kuşlar, gördüğümüz, görmediğimiz hemi mahlukat. Kalp Allah'ın zikriyle itminan bulup, gönül perdeleri bir bir açılanda bu muazzam zikri şölene müşerref olursunuz. İşte ol vakt tevhid olursunuz. Ey o vakt! Zerreden küreye her mahluk hakkı çağırır, zikreder de biz ne diye dururuz? Ya Allah!
Bismi Celal. Allah, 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 Allah.
Medet ya sahibel meydan, medet ya sahibel bürhan, medet ya sahibel imdad. Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım dünü günü, bana seni gerek seni.
Kalbi.
Ne varlığa sevinirim, ne yokluğa yerinirim. Aşkın ile avunurum, bana seni gerek seni. Aşkın aşıkları öldürür, aşk denizine daldırır, tecelli ile doldurur. Bana seni gerek seni, medet ya sahibel meydan.
Neyleyeyim dünyayı, bana Allah'ım gerek, gerekmez masivayı, gerekmez masivayı, bana Allah'ım gerek, bana sultanım gerek. Beyhude hevayı kol, hakkı bula gör yahu. Hüdayinin sözü bu, Hüdayinin sözü bu. Bana Allah'ım gerek, bana sultanım gerek. O sultanım sen var iken illallah Ya ben kime yalvarayım illallah. İsmin gani settar iken illallah. Ya ben kime yalvarayım illallah. Her dema babuş eyleyen illallah. Hey türlü derde duş eyleyen illallah. Hey Yunus'u bihuş eyleyen illallah. Hey ya ben kime yalvarayım illallah.
İllallah.